Abdullah İbni Amr radıyallahu anh naklediyor. Ya Resulallah, Roma'nın fethedileceğini söylediniz. İki Roma var. Birinin adına Konstantiniye, diğerinin adına ise Rumiye yani Büyük Roma deniliyor. Önce fethedilecek olan hangisidir? Önce Konstantiniye şehri fethedilecektir. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam Müslümanlar için iki Roma şehrinin fethini müjdelemişti. Bu iki şehir bir anlamda Müslümanların kızıl elmasıydı. O dönemde Müslümanlar İstanbul için Küçük Roma, İtalya için ise Büyük Roma ifadelerini kullanıyorlardı. Müslümanlar sekiz asır boyunca Küçük Roma'yı yani Konstantiniye şehrini fethedebilmek için gayret sarf ettiler. Sonunda bu kutlu fetih yedinci Osmanlı Padişahı Fatih Sultan Mehmet Han'a nasip oldu. Konstantiniye yani önce fethedilecek olan şehrin fethedilmesinden sonra Kızıl Elma, Büyük Roma yani İtalya olmuştu. Fatih Sultan Mehmet, Küçük Roma'yı fethettiği gibi Büyük Roma'yı da fethetmek istiyordu. Bunun için hazırlıklara başladı. Gedik Ahmet Paşa komutasına verdiği bir orduyu İtalya'nın güneyinden başlayarak fethetmek üzere görevlendirdi. Gedik Ahmet Paşa, İtalya'nın güneyine çıkarma yaparak kısa sürede Otranto Kalesi'ni fethetmeyi başarmıştı. Bu arada Fatih ise büyük bir ordu kurarak sefere hazırlanıyordu. Fakat kimin yaptığı hala gün yüzüne çıkarılamayan bir el tarafından zehirlenmiş ve şehit olmuştu. Fatih Sultan Mehmet'in şehit edilmesi ve oğulları Bayezid ve Şehzade Cem'in saltanat mücadelesi Gedik Ahmet Paşa'nın İtalya seferini yarıda bırakmasına sebep olmuştu. Böylece Büyük Roma'nın fethi Fatih Sultan Mehmet'e nasip olmamıştı. Onun ardından gelen Yavuz Sultan Selim Han, Şii fitneleri ve halifelik meselesiyle meşgul olmak zorunda kalmıştı. Nihayet Doğu cephesini emniyete aldıktan sonra yönünü Kızıl Elma'ya yani Büyük Roma'ya çevirmişti ki şirpençe denilen bir hastalık yüzünden vefat etmişti. Şimdi sıra onun oğlu Kanuni Sultan Süleyman Han'daydı. Sultan Süleyman'ın dönemi hiç şüphesiz Osmanlı'nın en kudretli olduğu dönemdi. Fatih Sultan Mehmet Han zamanında fethedilmeye çalışılıp da fethedilemeyen tüm topraklar Kanuni zamanında fethedilmişti. bin dört yüz elli altı yılında kuşatılıp da alınamayan Belgrad şehrini Kanuni Sultan Süleyman daha ilk seferinde fethetmişti. Sultan Fatih'in dört defa kuşatıp da alamadığı Rodos şehrini Sultan Süleyman tek seferde fethetmişti. Osmanlı'nın önündeki en büyük engellerden görülen koca Macar Krallığı tek seferde yere serilmişti.
Bütün bu büyük zaferlerden sonra sıra Fatih Sultan Mehmet'in Kızıl Elması Roma'nın fethine gelmişti. Roma'nın fethine giden yol ise Viyana kapısından geçiyordu. Bu yüzden vakit kaybedilmeden Viyana şehri kuşatıldı. Fakat bu şehrin fethi müyesser olmadı. Roma'ya giden yoldaki en büyük engel Kutsal Roma Alman İmparatorluğu'ydu. O dönem Alman İmparatorluğu dünyada Osmanlı'dan sonra en güçlü devlet konumundaydı ve Almanlara boyun eğdirmek pek kolay görünmüyordu. Ayrıca Viyana bütün Hristiyan dünyasının kırmızı çizgisi haline gelmişti. Bu kapının daha fazla zorlanması Şarlken'in büyük Avrupa hayalini gerçekleştirmesine zemin hazırlayabilirdi. Zaten bunu hesaplayan Şarlken, Osmanlı tehlikesini bahane ederek bütün Hristiyanları kendi egemenliğinde Osmanlı'ya karşı birleştirmeye çalışıyordu. Şarlken'in kurmak istediği Avrupa İmparatorluğu'nu Osmanlı için başlıca tehlike gören Sultan Süleyman, Fransa'nın himayesi ile Batı'yı siyaseten bölmek istiyordu. Ayrıca Macaristan'da ve Hırvatistan'da Alman boyunduruğuna karşı bulunan milliyetçileri de destekliyordu. Böylece Roma'ya karayolundan ulaşmak bir düğüm haline gelmişti. Bunun üzerine Kanuni Sultan Süleyman, Roma'ya dedesi Fatih Sultan Mehmet'in gittiği yoldan gitmeye karar verdi. O da İtalya'nın güneyinden deniz yoluyla çıkarma yapmak ve üç merhalede Roma'ya ulaşmaktı. İtalya'ya deniz yoluyla çıkarma yapmak için Fransızlar eliyle Almanları karada oyalamalı, ayrıca bu Osmanlı-Fransız ittifakına bir de Akdeniz'de deniz gücü bakımından fevkalade güçlü olan Venedik Cumhuriyeti'ni dahil etmeliydi. Zahiren Venedik, Osmanlı Devleti ile otuz beş yıldır sulh içinde bulunmakla beraber hakikatte gizlice Şarlken'in amirali Andrea Dore'ye yardımda bulunmaktan geri kalmıyordu. Kaptanı Derya Barbaros Hayrettin Paşa, Şarlken'in donanması meyanında daima Venedik gemilerinin bulunduğunu iddia ve ispat ediyordu. Fakat Sultan Süleyman yine de Venedik'i karşısına almak istemiyordu. Zira İtalya'ya bir sefer düzenlenecekse Adriyatik Denizi'nde Venedik'i karşısına almak hiç mantıklı olmazdı. Bunun üzerine Osmanlı hükümeti Fransa ile ittifak yaparken Venedik'e elçi göndererek onu da bu ittifaka davet etmiş, fakat Venedik Cumhuriyeti tarafsız kalmayı tercih ettiğini söylemişti.
Nihayetinde Roma seferi için hazırlık ve plan yapılmaya başlandı. Türk ordusu ve donanması Güney İtalya'ya taarruz ettikleri sırada Fransızlar da Kuzey İtalya üzerine yürüyeceklerdi. Fakat Fransa Kralı François ile İtalya'ya hakim olan Alman İmparatoru Şarlken arasındaki tarihi mücadele Osmanlı ordusunun hareketinden evvel yeniden alevlenmiş ve Fransızlar on bir Şubat tarihinden itibaren Savoy Dukalığı'na girmişlerdi. Bunun üzerine Almanlar da Fransa'yı istila teşebbüsünde bulundular. Böylece Avrupa'da büyük bir savaş patlak vermiş oldu. İşte şimdi Roma seferini başlatmanın tam sırasıydı. Kanuni Sultan Süleyman ordusuyla İstanbul'dan Avlonya istikametinde harekete geçti. Barbaros Hayrettin Paşa'ya ise İtalya'nın güneyinden çıkarma yapması emri verildi. O zamana kadar bu derece büyük bir donanma görülmemişti. Memleketin her tarafından bu maksatla otuz bin kürekçi getirilmişti. yüz otuz beş tanesi kadırga ve kalanı diğer gemilerden olmak üzere iki yüz seksen parçalık muhteşem Osmanlı donanması İtalya'nın doğu sahillerini vurmaya memur edilmişti. Büyük Roma Seferi şimdi başlıyordu. Barbaros Hayrettin Paşa hızlı hareket ederek Otranto şehrine asker çıkardı. Bu askerler üçüncü Vezir Lütfü Paşa'nın önderliğinde Castro, Otranto ve daha birkaç kaleyi kısa sürede ele geçirmeyi başardılar. Ayrıca otuz kadar mustahkem mevkiyi tahrip etmiş ve binlerce esir ve ganimet almışlardı. Bu suretle İtalya'da istenilen köprübaşı tutulmuştu. Planın bir sonraki aşaması ise padişahın asıl ordusu ile Avlonya'dan gemilere binerek İtalya'ya çıkması ve üç merhalede Roma şehrine varılmasıydı. Kızıl Elma'ya ulaşmak artık an meselesiydi. Otranto'nun Fatih Sultan Mehmet'ten elli altı yıl sonra tekrar Osmanlı tarafından ele geçirilmesi Papa üçüncü Paul ve kardinalleri dehşete düşürmüştü. Papa bütün Hristiyan devletlere mektuplar göndererek Roma'yı korumaları için çağrıda bulunuyordu. François ile Şarlken'in aralarındaki savaşı sona erdirmeleri ve Venedik'e Osmanlı ile sulhu bozması yönünde telkinlerde bulunuyordu. Sultan Süleyman ve ordusu Avlonya'dan gemilere binip İtalya üzerine gitmeye hazırlanıyordu ki Otranto'daki Barbaros Hayrettin Paşa'dan bir mektup geldi. Venedikli Amiral Pizarro gemileriyle Otranto sahillerine gelmiş ve Osmanlı gemilerine saldırmıştı. Ayrıca Alessandro komutasındaki Venedik gemileri de orduyu taşıyacak olan nakliye gemilerine saldırmışlardı. Şarlken'in amirali Andrea Doria ile Venedikli Pizarro anlaşarak Osmanlı'nın İtalya'ya çıkarma yapmasına engel olmak için ittifak yapmışlardı.
Böylece Venedik, Osmanlı ile olan sulhu bozmuş ve Osmanlı'ya adeta harp ilan etmiş oluyordu. Ayrıca Fransa Kralı François da Papa'nın çağrılarına kulak vererek Savoy Dukalığı'nın kendisine verilmesi karşılığında Şarlken ile sulh yapacağını bildirmişti. Ayrıca yardım için gelecek olan Fransız donanması da yardıma gelmemişti. Osmanlı, Fransa tarafından da ihanete uğramıştı. Venedik donanması Akdeniz'in en güçlü donanmalarından biriydi. Zaten çok güçlü olan İspanyol ve Alman donanmasının yanına Venedik filolarının da eklenmesi bu seferi imkansız hale getirmişti. Bu duruma çok hiddetlenen Sultan Süleyman, Barbaros Hayrettin Paşa ve Lütfü Paşa'ya haber göndererek Otranto'dan çekilmelerini emretti. Ardından Venedik'e harp ilan ederek Venediklilerin mustahkem bir adası olan Korfu'nun kuşatılmasını emretti. Ayrıca Bosna Sancakbeyi Gazi Hüsrev de Venediklilere ait topraklara saldırarak Solin ve Kilis kalelerini zapt etti. Böylece seferin güzergahı değişmiş oldu. Korfu adası Ege'nin batısından Adriyatik denizine açılan kapısıyla İyon adalarının en kuzey ucunda bulunuyordu. Venedik körfezinin girişinde ileri karakol gibi bir mevkide olup çevresi yüz yirmi mildi. Merkez Korfu Hisarı'nı Venedikliler fevkalade mustahkem bir hale getirmişlerdi. Burçlarına güçlü toplarla takviyede bulunmuşlar, ayrıca şehirde set şeklinde pek çok istihkamlar yapmışlardı. Osmanlı birlikleri adaya geçer geçmez süratli bir hareketle neredeyse Korfu merkezi hariç her yeri zapt etti. Geniş ve zengin bir memleket olan Korfu adası akıncıların ganimet sahasına döndü. Venedikliler ise bütün güçlerini Korfu Hisarı'na yığmışlar ve müdafaya hazırlanmışlardı. Teslim teklifinin reddedilmesi üzerine deniz tarafından donanma, kara tarafından da askerle çevrilen kale gece gündüz gürleyen toplarla dövülmeye başlandı. Birkaç gün sonra kale bedenlerinde gedikler açılmaya başlamıştı ki soğuklar ani olarak bastırdı. Öyle bir yağmur ve dolu yağmıştı ki neredeyse zedelenmedik çadır kalmamıştı. Deniz dalgalanmaya, donanma savrulmaya başladı.
Sultan Süleyman bu durum karşısında kalenin fethinin gecikeceğini düşünerek kuşatmanın kaldırılmasını istedi. Lütfü Paşa ile Barbaros Hayrettin Paşa bu kadar emeğimiz boşa gitmesin, fetih belirtileri görülmüş ve gedikler hazır olmuştur diyerek birkaç gün daha gayret edilmesini istediler. O sırada kaleden atılan bir güllenin dört mücahidi birden şehit ettiğini gören Hakan çok sarsılmıştı. Bunun üzerine Kanuni Sultan Süleyman bir mücahit kulumu böyle bin kaleye vermem diyerek etrafındakilerin ısrarına rağmen muhasaranın kaldırılmasını emretti. Bosna ve Mora Sancak Beyleri ile Barbaros Hayrettin Paşa'ya Venediklilere karşı saldırılarını devam ettirmesi emrini veren Kanuni Sultan Süleyman seferine nihayet vererek yirmi dört Eylül'de İstanbul'a doğru yola çıktı. Böylece Büyük Roma'nın fethi hayali burada son bulmuştu. Müslümanlar Roma fethine bir daha asla bu kadar çok yaklaşamadılar. Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın müjdelediği bu büyük fetih Osmanlı'nın en kudretli döneminde dahi gerçekleşememişti. Hazreti Peygamber'in vaadi haktır. Konstantiniye fethi gerçekleştiği gibi bu fetih de elbet bir gün gerçekleşecektir. Kanuni Sultan Süleyman bu duygularla ve hüzünlü bir şekilde İstanbul'a dönerken Kaptanı Derya Barbaros Hayrettin Paşa, Adalar Denizi'nde Venedik'in elinde bulunan ne kadar ada varsa iki ay içinde hepsini fethetti. Kiklat Adaları denilen bu adalar böylece Osmanlı'nın eline geçmiş ve Adalar Denizi tamamen Osmanlı hakimiyetine girmişti. Bu seferde vurulan ve fethedilen adalardan yirmi bin üzerinde esir ve tonlarca altın ve gümüş ganimet alınmış ve İstanbul'a gönderilmişti. Adalar Denizi'nde Venedik'e indirilen bu büyük darbe sonrasında Papa'nın da çağrısıyla Portekiz, İspanyol, Venedik, Ceneviz ve Malta donanmaları gibi Akdeniz'in büyük deniz güçleri Andrea Doria komutasında Osmanlı'ya karşı birleşmiş ve o tarihe kadar görülmüş en büyük donanmayı kurmuşlardı.
Barbaros Hayrettin Paşa, kurulan bu ittifak donanmasına karşı koymak için Adalar Denizi'nden Adriyatik Denizi'ne hareket etti. Dünya tarihinin gördüğü en büyük deniz savaşlarından biri olacak bu savaş, Preveze açıklarında gerçekleşecekti.